Herkese merhaba, ben Şina, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere saçlar için muhteşem bir ürün önermeye geldim. Arkadaşlar bu ürünün fiyatı birazcık tuzlu ama saçlar için gerçekten efsane ve müthiş bir sprey. Arkadaşlar bu saç spreyini Trendyol'da bulabilirsiniz. Gerçekten yıpranmış, cansız ve sert saçlarınız varsa, ölü saçlarınız varsa o ölü saçlarınızı diriltmek için size bir fırsat. Eğer saçlarınızın uçları çok yıpranmışsa, saçlarınız boyalıysa veya saçlarınızın illa boyalı olmasına gerek yok. Bazen bazı insanların saç yapısı sert, yani yapabilecek bir şey yok. O yüzden saçlarımızı nemlendirme, işte yağlardı, keratin bakımlarıydı, şunlardı bunlardı, çokça şey yapıyoruz. Şimdi ben sizlere bir sprey önereceğim. Gerçekten ama gerçekten muhteşem. Saçlarınızı anında zaten göreceksiniz. Pasparlak yapıyor ve saçlarınızı yumuşacık yapıyor. Saç yani kullandıkça da saç uçlarınızı onarıyor. Tabii ki hani bir yağla, sonuçta saçlarınızda özellikle işlem çok yapıyorsanız bir yağla saç ne kadar onarılır? Orası meçhul. Ama gerçekten ama gerçekten bugüne kadar kullandığım en iyi sprey. Ürünümüz şu Oxiplex arkadaşlar. Belki duymuşsunuzdur. Gerçi ben internette çekmeden önce, bu videoyu çekmeden önce baktım. Hiç böyle bir video, bu sprey ile ilgili bir videoya rastlamadım dürüst olmak gerekirse. Gerçekten ama gerçekten muhteşem. Çok ama çok güzel. Protein sütü öyle deniliyor. Kokusu da yani böyle bir şey, bir kokusu yok. Ama niyeyse bana böyle bir erkek tıraş köpüğü kokusu çağrıştırıyor. Yani bana öyle gibi geldi. Ama çok güzel. Yani hani tabii ki bana öyle gelmiş olabilir. Yani başka bir insan kokladığı zaman aklına çok başka bir şey gelebilir. Ama kokusu kötü değil. Ve saçınızda zaten kokusu kalmıyor. Yani hani sıktıktan sonra herhangi bir koku söz konusu değil. Kuruttuktan sonra falan zaten kokusu uçup gidiyor. Hiç almıyorsunuz bile o kokuyu. Yapmanız gereken arkadaşlar, saçlarınızı yıkadıktan sonra duştan sonra saçlarınız ıslakken bütün saçınıza çalkalayıp sıkmak. Dipten uca, dipten uca sıkıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra işte hani ellerinizle güzelce yedirin. Uçlarına falan her tarafına güzelce yedirdikten sonra kurulayın fön makinesiyle. Daha sonra işte herhangi bir işlem yapmak istiyorsanız saçınıza o işlemi yapın. Göreceksiniz ki saçlarınız gerçekten yumuşacık, pasparlak. Gittikçe saç uçlarınızdaki o kırık kırık çatal çatal görünmelerin azaldığını göreceksiniz. O çatallıkların görünmediğini göreceksiniz. Çünkü saçlarınıza ekstra bir dolgu yapıyor. Dolgu yaptığı için de saçlarınız muhteşem bir hal alıyor. Arkadaşlar bu Oxiplex'i Trendyol'da bulabilirsiniz. 68 liraya almıştım ben. Gerçekten muhteşem. Sadece ben kendim de kullanmadım. Benim kuzenim de kullandı. Kendisi de çok çok beğendi. O da Beğenince, ben de beğenince herhalde <laughs> ikimiz de aynı anda beğendiğimize göre illaki bir şeyini görmüşüzdür. Hatta kendi aramızda böyle zaman zaman arkadaşlarımla ya da kuzenlerimle bir ürün kullandığım zaman kendi aramızda bir ürünü bir masaya yatırma falan durumu, bir istişare, bir kalite kontrol falan yapıyoruz kendi aramızda. Genellikle bu üründe de ikimiz de aynı şeyleri fark ettik. Aynı şeylerden memnun kaldık. Gerçekten istenilen şeyi veriyor. Ve yorumlarını falan satın alırken yorumları falan da çok iyi. Ve aşağıya linkini de bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.